TL yükselmeye devam ediyor. Tüm enstrümanlar düşerken dünyada arkadaşlar enflasyon bile ABD'yi vurmuşken dolar TL dolar yükselmeye devam ediyor tüm para birimleri karşısında. Dolar endeksleri de şu an 104 seviyelerin üzerine doğru atmış oldu. Tabii bu biraz bizim ülkemizin hareketleri, biraz da dolar endeksinin hareketinden kaynaklı. Şimdilik al konumunda pozitif dolar TL arkadaşlar, ne yazık ki alttaki rakamımız 15.19. 15.19'un altına inmediği sürece dolar TL'de ne yazık ki yukarı yönlü seyir devam edecektir. Bu kur korumalı sistemden dolayı belki bu doları tutarlar diye bekliyoruz. Efendim kuru tekrar aşağı çekerler diye bekliyoruz. Böyle bir umut taşıyoruz kendi ülke para birimimiz adına ama yani burada duygusal davranmanın bir manası yok. 15-19'un altına inmediği sürece dolar kurunda yukarı yönlü hareketler devam eder. Ama ne zaman ki 15-19 bölgesinin altında kapanışlar başlar, o zaman arkadaşlar biz dolar kurunun biraz daha aşağı doğru geleceği algısına kapılmaya başlamış oluruz efendim.